Merhaba sevgili Kova ve yükselen burcu Kova burcuna dahil olanlar. 2024 20-26 Mayıs haftası Kova burcu astrolojik yorumları yapmak üzere videomuza başlayalım. 20 Mayıs Pazartesi Dünya Yay burcunda, Güneş İkizler burcunda, Venüs Lilith üçgen açıda, Ay Terazi burcunda. Dünya Yay burcunda, bu konum, genişlemeyi, macerayı ve özgürlüğü vurgular. Keşfetme arzusu yüksektir ve yeni deneyimlere açıksınızdır. Felsefi ve öğretici bir yaklaşım benimseyebilirsiniz. Güneş İkizler Burcu'nda, İkizler Güneşi, zihinsel hareketliliği, iletişim becerilerini ve esnekliği temsil eder. Sosyal, meraklı ve çok yönlü olabilirsiniz. İkizler enerjisi, çevrenizde etkileşim kurmayı ve bilgi edinmeyi sevdiğinizi gösterebilir. Venüs-Lilith üçgen açı, bu üçgen açı, ilişkilerde bağımsızlığı ve tutkuyu vurgular. Bağımsızlığınızı korumak ve özgür bir şekilde ifade etmek isteyebilirsiniz. İlişkilerinizde derinlik aramanıza ve duygusal olarak doyum sağlamanıza yardımcı olabilir. Ay Terazi burcunda, Ayın Terazi burcunda olması, dengeli, uyumlu ve adil bir duygusal yaklaşımı ifade eder. İlişkilerde uyum arar ve çatışmalardan kaçınmaya çalışabilirsiniz. Estetik ve güzellik konularına ilgi duyabilirsiniz. 21 Mayıs Salı Dünya Plüto sekstil açı Ay Akrep burcunda. Ayın Akrep burcunda olması, duyguların derinliklerine inme eğilimini gösterir. Bu konum, içsel dünyanızı keşfetmeye ve gizli duygularınızı anlamaya yönelik bir arzu ifade edebilir. Kendinizi daha derinlemesine anlama ve geliştirme fırsatları ortaya çıkabilir. Duyguların yoğunluğunu artırabilir. Bu duygusal olarak yoğun ve derin reaksiyonlar yaşamanıza neden olabilir. Ancak bu aynı zamanda, duygusal güçlüğü kabul edip ele almanızı sağlayabilir. Dünya Plüton'un sekstil açısı, dönüşüm ve yeniden doğuş için fırsatlar sunar. Bu durumda, duygusal olarak derin bir dönüşüm yaşayabilir ve kendi gücünüzü ve potansiyelinizi keşfetme şansı bulabilirsiniz. Geçmişteki kısıtlamaları ve engelleri aşmak için içsel bir motivasyon hissedebilirsiniz. Derinlik, dönüşüm ve toplumsal duyarlılık temasıyla dolu bir dönemi ifade eder. Kendi duygusal iç dünyanızı keşfetme ve toplumsal düzeyde dönüşüm için fırsatlarla dolu bir zaman olabilir. 22 Mayıs Çarşamba Venüs-Uranüs kavuşumu Merkür-Venüs kare açı Merkür-Uranüs kare açı Mars-Plüto kare açıda. Venüs ve Uranüs'ün kavuşumu, ilişkilerde ani değişikliklere, beklenmedik olaylara ve yenilik arayışa işaret eder.
İlişkilerde sürprizlere ve özgünlüğe değer verme eğilimini yansıtabilir. Ancak, ilişkilerde istikrarı zorlayabilir ve beklenmedik zorluklarla karşılaşılabilir. Merkür'ün Venüs ve Uranüs ile kare açı yapması, iletişimde gerginlikler ve anlaşmazlıkların ortaya çıkabileceğine işaret eder. Bu konum, ani zihinsel değişimler, beklenmedik haberler ve ani kararlar getirebilir. Duygusal olarak, ilişkilerde belirsizlikler ve karmaşalar olabilir. Merkür'ün Uranüs ile kare açı yapması, radikal fikirlerin ve özgürlük arayışının vurgulanmasıyla ilişkilidir. Düşünce tarzında ani değişikliklere, yenilikçi fikirlere ve bağımsızlık arayışa işaret edebilir. Ancak, bu durum aynı zamanda sabit düşüncelerle çatışmaya ve tartışmalara neden olabilir. Mars'ın Plüto ile kare açı yapması, güç mücadelelerine, baskılara ve kontrol arayışa işaret eder. Bu durum, güç dengelerinde ani değişikliklere ve güç gösterilerine neden olabilir. Aynı zamanda, kırılganlık hissi, öfke ve tutkulu tepkilerin ortaya çıkmasına yol açabilir. 23 Mayıs Perşembe Venüs İkizler Burcu'nda Venüs-Jüpiter kavuşumu Venüs-Neptün sekstil açı Jüpiter-Neptün sekstil açı Merkür-Neptün yarı 60'lık açı Merkür-Jüpiter kare açı Dolunay Yay Burcu'nda. Venüs'ün Neptün ile sekstil açı yapması, iletişimde artan duyarlılık, empati ve anlayışa işaret edebilir. İnsanlar arasındaki ilişkilerde derinlik ve duygusal bağlar ön planda olabilir. Venüs'ün Jüpiter ile kavuşumu ve Jüpiter ile Neptün'ün sekstil açı yapması, yaratıcı düşünceyi artırabilir ve hayal gücünü zenginleştirebilir. Sanat, müzik ve diğer yaratıcı faaliyetlerde ilham almak ve yeni projeler başlatmak için uygun bir dönem olabilir. Merkür'ün Neptün ile yarı kare açı yapması, zihinsel bulanıklık veya karışıklık getirebilir, ancak aynı zamanda rüya gücünün artmasına da neden olabilir. Zihinsel olarak daha yaratıcı ve sezgisel olma eğilimi gösterebilirsiniz. Merkür'ün Jüpiter ile kare açı yapması, düşünce tarzında aşırı iyimserlik veya abartılı perspektiflere eğilim anlamına gelebilir. Ancak, bu durum aynı zamanda felsefi düşünceleri ve geniş bir perspektifi vurgulayabilir. Dolunayın Yay burcunda gerçekleşmesi, özgürlük arayışının artmasına neden olabilir. Yeni deneyimlere açık olma, keşif yapma ve bağımsızlık hissi güçlenebilir. 24 Mayıs Cuma Merkür Balık burcunda Merkür Plüto yarı 60'lık açıda. Balık burcundaki Merkür, gizemli konulara veya derin araştırmalara daha fazla ilgi duyabilirler. Zihinsel olarak derinlemesine düşünme ve olayların altında yatan gerçekleri anlama eğilimi artabilir.
Duygusal olarak karmaşık deneyimlere işaret edebilir. Kova burcu insanları, duygusal olarak yoğun ve derin bir dönüşüm süreci yaşayabilirler. Duygusal konuları anlamak ve çözmek için içsel bir keşif sürecine girebilirler. Merkür-Plüto yarı 60'lık açısı, zihinsel baskı, takıntılar veya obsesyonlarla ilişkilendirilebilir. Kova burcu insanları, belirli düşüncelere veya konulara takılıp kalmaya eğilimli olabilirler. Bu durum, kontrol edilmesi zor düşünce kalıplarına veya zihinsel streslere yol açabilir. Zihinsel ve duygusal olarak derin bir dönüşüm geçirebilirler. Bu süreç, kişisel büyüme ve gelişim için bir fırsat olabilir, ancak bazen zorlayıcı veya rahatsız edici olabilir. Sözlerin gücünü kötüye kullanma veya manipülatif iletişim tarzlarına eğilim anlamına da gelebilir. 25 Mayıs Cumartesi Dünya Merkür kare açıda Venüs Neptün sekstil açıda Venüs Jüpiter kavuşumu Venüs Plüto üçgen açıda Jüpiter İkizler burcunda. Dünya Merkür kare açısı, bu dönemde iletişimde zorluklar yaşayabilir. Yanlış anlaşılmalar, iletişim kazaları veya yanlış bilgi aktarımı gibi durumlarla karşılaşabilirler. Zihinsel baskı ve stres artabilir. Detaylara fazla takılmak veya gereksiz endişeler yaşamak olasıdır. Venüs-Neptün sekstil açısı, sanatsal ve yaratıcı yönlerini güçlendirebilir. Hayal gücü ve estetik anlayışı artabilir. Romantik ilişkilerde daha idealist ve duygusal olabilirler. Sevgi ve şefkat dolu yaklaşımlar ön planda olabilir. Venüs-Jüpiter kavuşumu, sosyal ilişkilerde ve finansal konularda olumlu gelişmeler yaşanabilir. Bu dönemde daha çekici ve sosyal olarak daha popüler olabilirler. Venüs-Plüto üçgen açısı, ilişkilerde derinlik ve tutku artar. Duygusal bağlarını güçlendirebilir ve ilişkilerinde daha derin bir bağlılık hissedebilir. Kişisel dönüşüm ve yenilenme fırsatları sunar. Duygusal ve psikolojik olarak önemli değişimler yaşayabilir. Jüpiter İkizler Burcu'nda, bilgiye olan açlığını artırabilir. Eğitim, seyahat ve yeni bilgiler edinme konularında şanslı olabilirler. Sosyal çevrelerini genişletebilir ve yeni bağlantılar kurabilirler. İletişimde ve topluluk çalışmalarında başarılar elde edebilirler. Bu gezegensel etkiler, Kova burcunun hayatının birçok alanında önemli değişimler ve gelişmeler yaşamasına neden olabilir. Kova burcu, bu dönemi fırsatlarla dolu bir zaman dilimi olarak değerlendirebilir. 26 Mayıs Pazar Venüs İkizler Burcu'nda Venüs Plüto üçgen açı Ay Oğlak Burcu'nda.
Venüs İkizler Burcu'nda, iletişim becerilerini ve sosyal bağlantılarını güçlendirebilir. Bu dönemde Kova burcu insanları, kendilerini ifade etmekte daha rahat ve başarılı olabilirler. İlişkilerinde ve sosyal yaşamında daha fazla çeşitlilik ve esneklik arayışında olabilir. Yeni insanlarla tanışma ve farklı sosyal çevrelere girme isteği artabilir. Romantik ilişkilerde daha hafif ve eğlenceli bir yaklaşım sergileyebilirler. Flört etmek ve yeni romantik bağlantılar kurmak için uygun bir zaman dilimidir. Venüs-Plüto üçgen açısı, ilişkilerinde derinlik ve tutku getirebilir. Mevcut ilişkilerde daha güçlü bağlar kurulabilir ve duygusal derinlik artabilir. Kişisel ve duygusal yaşamında dönüşüm ve yenilenme yaşayabilir. Bu dönemde duygusal yüklerden arınmak ve daha sağlıklı ilişkiler kurmak için önemli adımlar atılabilir. Karizmatik ve çekici bir aura yaymasına yardımcı olabilir. Başkaları üzerinde güçlü ve olumlu bir izlenim bırakabilirler. Ay Oğlak Burcu'nda, duygusal açıdan daha disiplinli ve ciddi olmasını sağlayabilir. Bu dönemde duygularını kontrol etmekte ve sorumluluklarına odaklanmakta daha başarılı olabilirler. Duygusal meselelerde daha pratik ve mantıklı yaklaşımlar sergileyebilirler. Özellikle kariyer ve uzun vadeli hedefler açısından faydalı olabilir. Kariyer ve hedeflerine olan odaklanması artabilir. Bu dönemde profesyonel yaşamlarında önemli adımlar atabilirler. Bu gezegensel etkiler, Kova burcunun sosyal yaşamında, ilişkilerinde ve kariyerinde önemli değişimler ve gelişmeler yaşamasına neden olabilir. Bu dönemi fırsatlarla dolu bir zaman dilimi olarak değerlendirebilirler. Şimdiden hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.